Hani böyle ilaçtan böyle oluyor yan etkileri, böyle kuş görüyorsun ya olmayan yerde kuş.
Dur. Dur, sesini duydum. Kaçmamız lazım. Sabısı geliyor, sabısı.
Ne geliyor?
Sabısı.
Sabısı mı?
Babası. Babası geliyor. Ses duyuyorum, hadi.
Ya Yavuz abi babası gelir mi akşam ezanından önce? Eve baba gelir mi akşam ezanı olmadan?
Ay tamam, o zaman bekleyelim. Geldiğinde sorarız.
Ha?
Niye ezan olmadan geliyorsun?
Bir çay mı içsek ya?
Gelir gelir.
Gelir mi?
Ezandan önce gelir.
Vallahi mı?
Hadi.
Tamam yok, kaçalım o zaman. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Bak sen eşyalarını topla. Baban yarın öyle çıkar çıkmaz biz geleceğiz, kaçıracağız seni.
Kaçıracağız derken caz ne caz?
Suç ortağıyız artık. Anca beraber bungee jumping.
Hadi. Yavaş.
Çok yüksek atlamayalım mı?
Hadi.
Ay dikkatli ol.
Hadi. Ha Leyla. Ben seviyorum seni.
Çok romantiksiniz ya. Çok iyi ya. Devam edecek misiniz? Hadi abicim hadi.
Leyla müsait misin kızım?
Aha, anladım. Ya kafanıza çok takıyorsunuz bazı şeyleri. Aslında size bir hava değişikliği gerekiyor. Bir de bu kadar kafaya takmayın bazı şeyleri. Kendinize biraz vakit ayırmanız lazım.
Ne oluyor burada? Sen de kimsin?
Ha, merhaba. Ben kusura bakmayın, girdiğinizi fark etmemişim. Terapiye dalmışım da.
Yavuz. Yüzünde çorap kalmış.
Harbici mi? Ondan mı bulanık görüyorum acaba? Yemedi mi sence?
Yemez artık zor.
O zaman bana müsaade, kızınızın biraz daha dışarıya çıkmasına izin verin. İyi düşünün, iyi olsun, ışık sizinle olsun.
Hastayım ben. Hasta olduğum için.